İlk şiir. Yani tek şiir.
Divaneliklerini yazdı herhalde. Başka ne var?
Ne bileyim dayı, sen beni çağırdın. Ben mi çağırdım?
Yağmur, Sis, Şermin. Şermin'i söyledim. Şermin çocuklar için yazdığı ilk şiir. Yani tek şiir. Hece oldu.
Merhaba, videoma hoş geldiniz. Yüzüm çok kararıyor şuraya <laughs> odaklandığı için ama odaklanmayınca da her yer çok parlıyor. Neyse, böyle devam edelim bence. Şu an saat 2.30 ya da 2.40 gibi bir şey olması gerekiyor. Bilmiyorum, unuttum saati, az önce bakmıştım. Şu ana kadar toplamda 2,5 saat çalıştım. Bunun 1,5 saati tarihti, 1 saati de edebiyat oldu. Edebiyat tekrarıma devam edeceğim şu anda. Akşam da tekrar tarih çalışacağım. Çünkü hani bilmiyorum, AYT konularımın <laughs> bitmesi gerekiyor artık ama bitmiyor. Yani çok detay her şey. Yani yüzeysel hakim olmak da yetmiyor. Yoksa geri kalan konularıma tarih için mesela yüzeysel olarak hakimim ama çok detaylı sordukları için yetmiyor. Oturup detay detay çalışmak gerekiyor. Zaten TYT bunlar yani. Bu yüzden söylenmem şu an çok saçma, farkındayım ama insan söylenmeden de yapamıyor yani. Mesela hani edebiyatı bitirdim sanıyordum ama bitmiyor. Yani şu şekilde bitmiyor. Denemede yanlışlarım çıkıyor. Tabii ki yanlışım çıkacak. İnsanım yani, bir anda konu bitirdiğim gibi 24'te 24 yapmak çok daha mantıklı bir beklenti değil. Ama hani beni sinir eden kısım şu. Bir denemede A konusundan yanlışım çıkıyorsa öbüründe B, öbüründe B, ondan sonraki de C konusu yanlış çıkıyor. Yani tamam şu konuyu halletmişim, şu konuyu halletmemişim diyemiyorum. Her konuda birazcık birazcık eksiklerim kalmış diyorum. O yüzden de Çok fazla tekrar etmem gereken konu var yani. Şu anda da öyle yapıyorum zaten. İşte yüzeysel bir şiir tekrarı yaptım. Bayağı <laughs> kısa yaptım ama onu. Videolarda biraz çok görünüyor olabilir. Çünkü şiir notlarım bence biraz daha estetik duruyor. <laughs> O yüzden çok çektim o kısmı. Romanda da mesela şu anda Cumhuriyet romanına kadar geldim. Bugün canım hiçbir şey yemek istemiyor. Gerçekten hiçbir şey yemek istemiyor. Birazdan branş denemeleri çözerken acıkmayayım diye bir tane çörek, bir tane börek aldım. Hani onları yerken Cumhuriyet şiirimi Cumhuriyet romanımı tekrar edeceğim. Sonrasında aslında hikaye, masal, fable, destan kısmını da tekrar etmem gerekiyor. Onları ama akşama falan bırakabilirim. Yani ne kadar sürdüğüne bağlı Cumhuriyet romanının. Çünkü sonrasında da dört dörtlüklerin, yani dört adımların ilk adımlarını çözeceğim o konulardan. Yani kısacası şu anda edebiyat tekrarına devam edeceğim ama hangi konularda tekrar edeceğimden kararsızım. Onun dışında şu an işlediğim föy haricinde o sabah gördünüz mü, çektim mi o kısmı bilmiyorum ama o föy haricinde AYT tarihimin bitmesinde şu ikisi kaldı sadece. Hani bir an önce bunlar da bitsin istiyorum. O yüzden sabahki 1,5 saatlik tarihin yanına 1,5 saatlik daha en az tarih koymam gerekiyor. Onu da akşam yapacağım. Bunun yanına branş denemeleri çözmem gerekiyor. TYT Türkçe, TYT Matematik en az. Yanına belki duruma göre AYT Matematik de eklerim ama AYT Matematik eklemek istemiyorum. Çünkü 4 dörtlük matematiğin bitmesi gerekiyor. Ondan da soru çözeceğiz bayağı. O şekilde kafam şu anda karışık. Ama muhtemelen aklımdakilerin hepsini yapana kadar yatmayacağım. En azından %90'ını yapana kadar. Çünkü acelem yok. Bugün okul yoktu zaten. 1 Mayıs. <laughs> Mart değil Mayıs. 1 Mayıs. Yarın da denemem öğleden sonra. Öğleden önce okula gitmeyebilirim. Devamsızlığım da müsaade ediyor buna. Öğleden önce okula gitmeyebileceğim için öğlen 11'e kadar uyuma şansım var. O yüzden bugün geceleyeceğim. Zaten öğleden sonra TYT'ye gireceğim için öğleden önce çalışıp gitmem de çok mantıklı değil. O yüzden bugün geceleyip bayağı bir çalışıp yarın öğleden <laughs> kalkmak daha mantıklı geliyor. O yüzden bugün bayağı çalışacağız. Şu an kahvem kaynadı. Kahvemi koyacağım. Bunu yiyeceğim ve tekrar yapacağım. Sonrasına bakacağız. Sakin sakin devam edeceğiz. O şekilde.
Elimdeki kitapların tek işlevi tripod olmak ve bazen tripod oluyor bunlar bana. <laughs> Çok üzücü bir şey bu.
Yatakta çalıştığım için şu an ışık <laughs> bayağı kötü ama minik bir güncelleme yapmak istedim. Ben hala edebiyat çalışıyorum. 96 soru çözdüm MEB kitabından ve yanlış olsun veya olmasın sorularda beğendiğim özetleri ya da beğendiğim işte cümle kalıplarını, soruş biçimlerini buraya yazıyorum.
Çünkü yani bilmiyorum, bence yararlı olacak bir şey. Bunun dışında çalışırken sanki yazılıya çalışıyormuşum gibi çalışmışım. AYT'ye çalışıyorsun Damlacığım, konu atlayamazsın. Bazı şeyleri karıştırdığıma karar verdim. Burası kolay deyip atladığım şeyler. O yüzden bu şekilde bir not daha aldım. Öyle şu anda bu kısımları yazacağım. Şu kısımları <laughs> göstermiyorum. Şu kısımları yazacağım, sonra yemeğe çıkacağım. Çok acıktım. Saat 6 ve ben 5 saat falan <laughs> çalıştım. Yani çok kötü. Beklediğim kadar hızlı gitmiyoruz ama olsun.
Flora herhalde izlediğiniz, sizin çağınızın izlediği bir şey var orada. Ne o? Ya dizi seyrediyordunuz. Ya unuttum şimdi onu. Neyse. <laughs> Değişik böyle bir çizgi film söylüyordunuz. Flora orada geçiyormuş herhalde bitkilerle alakalı. Fauna benim aklıma da
Merhaba, şu an saat 9.30, ben öldüm. Çünkü 7 saat 10 dakikadır sözel <laughs> çalışıyorum. Hep sözel çalıştım, hep sözel çalıştım ve gerçekten şu an o kadar kötü hissediyorum ki olay çalıştığım saat değil, hepsinin sözel olması. Gerçekten çok kötü <laughs> hissediyorum. Normalde ben sözde saat 5-6 civarı sözel çalışmaya ara verecektim. Araya branş denemelerimi ve AYT matematiği koyacaktım. Ondan sonra sözel çalışmaya devam edecektim. Ama gerçekten benim yapmam gereken şeyler, böyle son bir aya kalan şeylerim tamamen sözel alanda birikti. Ve hani hal böyle olunca da insan şunu da yapayım, şunu da yapayım diyerek sayısalları <laughs> erteleyebiliyor. Yani eşit ağırlıkçıyım. Sayısal bir tane dersim var benim. Sözel 3 tane dersim var ve hani matematiği bitirdim, o bir dersi bitirdim. Tabii ki pratik yapmam gerekiyor ama bir turumu attım. Edebiyat bitti sayılır ama görüyoruz yani romanın tekrarı, soruların çözmesi ne kadar uzun sürüyor yani. Ben bitmiş diyemiyorum. Gerçi matematikle aynı kefede diyebiliriz bitme durumundan. İkisi de bitti ama bol bol pratik ve tekrar yapmam gerekiyor. Birinde pratik, diğerinde tekrar. Ama tarih bitmedi. Coğrafyaya bugün başladım. <laughs> Az önce başladım. Gerçekten. Hani hal böyle olunca insanın hani günü stres oluyor ve o stresi de sözel çalışarak götürmeye çalışıyor. Ve uykusu geliyor. Uykusu geldiği için de daha çok stres oluyor. Öyle yani şimdi branşlar çöpe gitti yani benim bu saatte branş çözemem. Saat 9.30 yani. Zaten bilmiyorum, bugün açıkçası deneme çözmeye de çok hevesli değilim. Ben zaten haftanın normalde 6-7 günü denemeye giriyorum. Yani bir şekilde dershanede oluyor, okulda oluyor. Birinde olmazsa diğerinde kesin oluyor. Hatta bazen ikisinde de oluyor <laughs> aynı gün içerisinde. O yüzden hep deneme çözüyorum. Bugün ek bir tatildi. Yani 1 Mayıs tatiliydi. Hafta sonu falan da değildi. Bu ek tatilde konu çalışarak uzun süredir başlamadığım bir derse bir ay kala başlayarak değerlendirmek çok da kötü bir seçenek değil. Yani bir gün paragraf geometri problem çözmedim alt tarafı. Şimdi Birazcık arkaya pop müzik falan açacağım. Onu şey yaparken de coğrafyanın soru çözüm videosundan esas aldığım kısımları geçireceğim. Güzeldi. İlk konuyu bitirdim coğrafyada. Daha geriye kaldı 27 günün 26 gün. Neyse hallolacak. Daha sınav 38 gün var. 37 galiba. Neyse. Ondan 10 gün önce bitiyor işte <laughs> coğrafya. Onun dışında AYT matematik çalışacağım. Şu 3 bu değil mi? Bunları çözüyorum zaten ben şu anda matematikte. Ana amacım da bunu bitirmek. Kaç soru varmış bakalım, çok soru var. Ve ben bugün fark ettim başlarında soru sayısının yazdığını. O yüzden şimdi bakacağım. Bir saniye geliyorum. 2148 soru varmış ve ben hani 148'ini anca çözmüşümdür. 2000 soru var. Sürekli denemeye gireceğimi, bunun dışında çıkmışları çözeceğimi vesaire düşünürsek soru bankası çözmeyeceğim ben artık. Yani şunu bitirip deneme çözüp gideceğim yani, bu kadar. Gideceğim. İnşallah gideceğim. O yüzden bundan çözeceğiz ama hangi konu çözeceğim bilmiyorum. Son zamanlardaki AYT matematik durumum çok böyle şey çünkü dengesiz. Belli bir konuda yanlışım çıkmıyor. Edebiyatta anlattığım gibi işte sabah. O yüzden ne çözeceğim emin değilim. Muhtemelen geometriden bir şey çözeceğim. Trigonometri, geometriye dahil edersek oradan bir şey çözeceğim. Ama hangi konuyu çözeceğim bilmiyorum. Ona sonra karar veririz. Şimdi şu coğrafya, AYT coğrafyanın ilk konusunun soru kısmını bitireceğim. Elimi yüzümü bayağı böyle yıkayacağım. Sonra onun da dört dörtlüklerden şuradan, buradan sorularını çözerken arkadan Türkçe pop açarım. O arada bir canlanırım. Sonra AYT matematik çözerim. Ondan sonra yine muhtemelen bir canlanmam geçer. Çünkü en az 2 saat çözeceğim. Ve hani çalışmamın da bir 10. saatine falan gelmiş olacağız. Ondan sonra da tarih not çıkartırım. Biter günümüz. Yani bugün 12 saat yapmak istiyorum ve istiyordum. Ve sabah hani hesapladım da gece 2'ye kadar çalışırsam halloluyordu. Ama şu an pek hallolmayacak gibi. Yani 3'e 4'e kalmam gerekecek gibi. O kadar da sabahlayamam yani. 12'de evden çıkıp sınava gideceğim. 11'de çıkacağım hatta. Bu kadar sinirli konuştum bilmiyorum. Ama sinirim kendime yani. <laughs> Sizle bir alakası yok. Of, stresliyim, sinirliyim ama sıkıntı yok. Çalışacağız. 38 gün kaldı. 37 gün. 37 gün çalışacağız, gideceğiz. Bu kadar. Denklem basit ama uygulaması çok zor. Neyse. Şimdi ben biraz canlanıp coğrafya çalışmaya devam edeyim.
Buçuk saat olması lazım. 1,5 saatten biraz fazla da olabilir. AYT matematik çalıştım. Kaç soru? 66 ya da 68 soru trigonometri çözdüm. Unuttuğum yerleri falan soru üzerinden tekrar etmiş oldum. Güzel oldu. Çözümlü sorularını çözdüm dört dörtlüğün. Yarın kalan çözümlü soruları çözerim. Yapamadıklarımı tablete yazarım. Analizini yaparım. Öyle şu an bırakıyorum ama AYT matematiği. Şimdi gittiği kadar tarih götüreceğim.